Eğitmen ilk kez el bombası atmayı gösterir ama birazdan başına gelecek olan olayı asla beklemez. Bir çaylak sahte bombayı alıp gizlice gerçeğiyle değiştirir. Eğitmen bundan habersizdir. Su içmek için döndüğünde durumdan haberi olan çaylaklar hemen geri çekilir. Uzakta durmak isterler. Sadece bir adam hala orada durur, farkında değildir. Eğitmen onun gösteriş yapmaya çalıştığını zanneder ve hemen azarlar. Jackie arka tarafa baktığında herkesin geride olduğunu görür ve çabucak sırasına geri döner. Ama eğitmen çok öfkelenmiştir ve onu kolay bırakmaz. Gelip bizzat bombanın nasıl atılacağını göstermesini ister. Tam o anda el bombasını değiştiren çaylak selam vererek durdurmak ister. Herkesin henüz öğrenmediğini ve eğitmenden tekrar göstermesini ister. Eğitmen tekrar göstermek üzereyken parmağında ekstra emniyet pimini fark eder. Elindekinin maket değil, gerçek bir bomba olduğunu anlar. Yüzü değişmez. Çünkü çaylak şaka yapmaya cüret etmişse, dersi unutmayacakları biçimde göstermeye karar verir. Hedefin dümdüz önünde olduğunu söyler ve tereddüt etmeden bombayı dümdüz ileri fırlatır. Patlama eğitim sahasını inletir ve böylece eğitmen, çaylakların şakasını fırsata çevirip disiplini sağlar.